Bir şey mi oldu Esma?
Yo, sadece evden çıkarken biraz zor izin aldım.
Anladım ama sanki daha başka bir şey varmış gibi.
Evet, var. Burada seninleyken her şey çok güzel, çok mutluyum. Ama...
Ama?
Ama eve gittiğimde, tek başıma kaldığım zaman bütün şeytanlar başıma üşüşüyor. İşte senin durumun, senin kim olduğun belli, benim belli.
Burada sadece Selim ve Esma var, soyadlarımız yok.
Ama Demir öyle dememişti.
Sana bir şey soracağım Esma. Bir daha tekrar sormayacağım bir soru. Demir'le sadece benim itirazım ya da ailemin baskısı nedeniyle mi ayrıldınız?
Biz, biz hiçbir zaman bir arada olamadık zaten. Yani ben öyle olduğunu sanmıştım. Ama ne yazık ki çocukluk aşkım yüz milyon dolar etmiyordu.
Esma ben...
Yok, hayır. Bizim aşkımıza değer biçen sen değildin, Demir'di. Onun beni sevmeye cesareti yoktu.
Şimdi de senin beni sevmeye cesaretin yok. Değil mi?
Bilmiyorum. Bildiğim tek şey aynı şeyleri yine yaşamak istemiyorum. Ailemin üzülmesini istemiyorum. Ama bu masadan da kalkıp gidemiyorum işte.
Bugün hem güzel bir gün oldu hem de kötü bir gün. Bir kardeşim oldu, adı Demir. Çok sevindim. Ne zamandır bekliyorduk onu. Çok küçük, elleri yüzü çok küçük, gözleri görünmüyor daha. Ama abi olmak çok güzel bir şey değil. Babam odama geldi, sen artık büyüdün dedi. Artık çocuk değilsin dedi. Abisin dedi. Bu ne demek? Annem çok yorgundu, uyudu. Babam da bütün gün Demir'le birlikte. Suzan ablam senin pabucun dama atıldı dedi. Artık beni sevmeyecekler mi? Bu kötü bir şey mi bilmiyorum ama keşke kardeşim olmasaydı diye düşünüyorum.
İyi akşamlar.
Uyduruyorsun lan. Niye para versin ki sana? Hem de ekmek için.
Verdi işte oğlum. Allah Allah. Çıksın soracağız birlikte verdi mi vermedi mi?
Yani dersin ilk günü için çocuklara biraz fazla sert çıktım. Ama yapmasaydım kimse beni dinlemeyecekti.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Bu galiba benim A R C'de her gün yaptığım işe benziyor.
Ne yani, şimdi bana çocuklara patronluk tasladığımı mı söylüyorsun?
Niye? Patronluk kötü bir şey mi?
<laughs> Sence değil mi?
Beni zorluyorsun ama.
Tamam tamam. Metodoloji konusundan sıkıldın, anlaşıldı.
Seni eve geç bırakmak ve yeniden görme şansımı kaçırmak istemiyorum sadece.
Hep bir sonraki adımını tartmak zorundasın değil mi?
Ee, ben patronum. Unuttun mu?
Teşekkür ederim.
İyi geceler Selim Bey.
İyi geceler.
Arabanız neredeydi, biz getirelim.
Yok, gerek yok. Biraz yürüyelim.
İyi geceler.
İyi geceler. Hoşça kalın.
Aa işte geliyor. Abi, abi yemek yürü, yedim. Bak söz verdim sana yemek yedim.
Afiyet.
Ne oluyor lan?
Abi ya bıraksanıza. Abi, abi.
Yürü lan, yürü lan içeri. Hadi git.
La bıraksana.
Abi tutma. Abi bir dur be.
Yürü senle mi uğraşacağız be?
Bir dur. Ya. Tutma oğlum.
Ne diyorsunuz lan?
Lan yeter yeter.
Lan bıraksana.
Bırakın lan beni. Adam mısınız lan siz?
Biraz.
Hadi lan hadi hadi.
Bırak lan. Bırak lan oğlum.
Lan bırak dedim.
Bırak lan. Bıraksanız oğlum. Çek lan elini.
Ne
Bıraksanıza oğlum.
Bırakın, bırakın.
Bırak lan.
Bir saniye, bırak, bırak.
Bırak. Al lan. Abi.
Selim! Selim!